Bir zincir çektim, geri dönüyorum. Hemen ilk boşluktan batıyorum. 1 2 3 4 4 5 6 7. Tek ördüm. 3 tane ilmek kaydırma yapıyorum. 1 2 3. Tekrar bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. 3 tane ilmek kaydırma yapıyorum. 2 ve 3. Evet. Tekrar yan bir şekilde öreceğim. 1 2 3 4 5 tane ördüm. Tekrar geri dönüyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen ilk boşluktan batarak 1 2 3 4 tane, 4 5 5 tane örüyorum. 3 tane tekrar ilmek kaydırma yapacağım. 2 3. Evet, bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. 1 2 3 tane ilmek kaydırma yapıyorum. 1 2 ve 3 tane örüp geri dönüyorum bir zincir çekip. 1 2 3 örüp yine aynı şekilde ilmek kaydırmalarımızı yapıyoruz ve burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Evet, bu şekilde kuyruk kısmımız. Evet, dikebileceğimiz kadar ipimizi bırakarak keseceğiz. Evet, aynı kuyruktan arkadaşlar bir tane daha yapıyoruz. Karşılıklı şu şekilde getirip kuyruklarımızı şu uç kısma şu şekilde dikeceğiz. Şöyle arkadaşlar, önce birini sonra diğerini şöyle kuyruğun uç kısmından başlayarak şöyle arka kısma gelecek şekilde şöyle sabitleyip Şöyle bu şekilde aynı renk ipimizle dikiyoruz. Evet, birini diktim. Sonra diğerinde aynı şekilde takıyorum. Bunu da arkadaşlar şöyle aynı şekilde dikeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın diktim kuyruğumuzu. Daha sonra iplerimizin ikisini de aynı yerden, boşluktan çıkartıp birbirine bağlayıp içe doğru çektireceğim. Evet, bu şekilde ikisini de içe doğru çekerek yok ediyoruz buradaki yani görüntüyü. Evet, kuyruğumuz bu şekilde arkadaşlar. Alt kısımdaki şöyle şu küçük kuyruk yapımını göstereceğim. Bu da aynı teknikle arkadaşlar. Sadece zincir sayısı alttaki kuyruk sayısına göre daha az. Alttaki kuyruk için 31 adet zincir çekmiştik. Buradaki için arkadaşlar ben 23 adet, 25 adet, 3, 4, 5, 6, 25 adet zincir çekeceğim. 25 adet zincirimizi çektikten sonra arkadaşlar, 25 adet zincirimizi çektikten sonra hemen ikinci zincirime batıyorum, geri dönüyorum. 24 adet sık iğnemin üzerine 24 adet sık iğne dolduracağım. Geriye dönüyorum. Zincirimin her birine birer tane sık iğne yapacağım. Evet, 24 adet doldurdum. Bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. İlmek kaydırma yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek kaydırma yaptım. Tekrar aynı şekilde arkadaşlar bakın şöyle yan yan batarak 1, 2, 3, 4, 5, 15, 16, 17, 18, 18 adet ördüm. Şöyle uç kısımda bakın bir tane burada kaldı. O bir tane teki örmedim. Tekrar zincir çekip geri dönüyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 14, 15, 16, 17, 17, 17, 17 adet ördüm. İlmek kaydırma yapıyorum. 1, 5 adet ilmek kaydırma yapacağım. 2, 3, 4, 5. Evet, bir zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 adet ilmek kaydırmamı yaptım. Tekrar yine aynı şekilde yan yan örüyorum. 1, 2, tığımı yan olarak çıkartıp 2, 3, 4, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 adet ördüm. Tekrar bir zincir çekiyorum. Hatta iki zincir çektim burada. Geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 14, 15. 15 adet ördüm. Tekrar 5 tane ilmek kaydırma yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, 20 adet ilmeğimiz olmuş oldu. Bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 adet ilmek kaydırmamı yaptıktan sonra yine aynı şekilde 1, 2, tığımı yan bir şekilde çıkartarak 3, 4, 5, 13 ve 14 adet ördüm. 1 2 adet zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. Hemen ilk ilmeğimden batarak 1 2 3 4 5 12 13 adet ördüm. Tekrar ilmek kaydırma yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. 1 2 3 4 5. Tekrar düz bir şekilde örüyorum. 1 2 yan bir şekilde çıkarak 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tek ördüm. 1 2 zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. Hemen ilk boşluktan batarak 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane ördüm. 5 tane ilmek kaydırma yapacağım. 1 2 3 4 5. Tekrar bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Tekrar 5 tane ilmek kaydırma yapıyorum. 2 3 4 5. Tekrar aynı şekilde yan batarak örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 zincir çekiyorum, geri dönüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 tane yan bir şekilde batarak ördüm. Tekrar ilmek kaydırma yapıyorum. 5 tane. 1 2 3, 4 ve 5. Tekrar bir zincir çekeceğim. Geri döneceğim. 5 tane yine ilmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, tekrar düz bir şekilde örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 zincir çektim, geri döndüm. 1, 2, 3, 4 tek ördüm. Tekrar 5 tane ilmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek kaydırma yaptım. Tekrar yan bir şekilde batarak 1, 2, 3, 1, 2 zincir çekiyorum, geri dönüyorum. 1, 2 ve 3 tane ördükten sonra 5 tane ilmek kaydırma yapıyoruz ve bitiriyoruz. Evet, dikebileceğim kadar ip bıraktıktan sonra ipimi kestim. Şöyle iğneme takacağım. Diğer kuyruk gibi onu da dikeceğiz. Evet, bakın şöyle şu şekilde yanda diktim. Bunu da arkadaşlar yine aynı şekilde bakın. Şöyle üstten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sıradan başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. sıradan başlayarak şöyle yan kısma gelecek şekilde aynı hizadan diğerinde dikeceğiz. Şöyle.
Bu şekilde güzelce şu ilmek kaydırma yaptığımız yerlere sıkıca tutturarak, farklı yerlerden batıp çıkarak bu şekilde iyice tutturuyoruz. Evet, bu şekilde. İyice diktikten sonra daha önce ben karşı tarafı diktiğim ipimi bir boşluk noktadan çıkmıştım. Bunu da aynı şekilde aynı boşluktan çıkacağım. Evet. İplerimi kesiyorum. Birbirine bağlayıp içe doğru çekeceğim. Evet, bu şekilde. Şurada uçtaki kalan ipimi de yine aynı şekilde tığıma dolayarak içe doğru çekiyorum. Evet, bu şekilde kuyruk kısımlarımız, onlar da diktik arkadaşlar. Şu göğsünün üzerindeki deniz kabuğuna benzetmeye çalıştığım, yaptığım, bunu da göstereceğim arkadaşlar. Bunu da örelim. Yine aynı şekilde zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen geri döneceğim. 7 adet sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 adet sık iğnemi ördükten sonra tekrar bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Aynı şekilde arkadaşlar bakın şöyle yan batarak hemen ilk ilmeğimizden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane battık. Hatta 7 yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu en sondaki ilmeğime normal sık iğne olarak batıyorum. Tekrar dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Giderek gelerek bu şekilde yapacağız. 5, 6. Evet, şöyle en son ilmeğime tek örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar şöyle uzatacağız. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şu şekilde çizgimiz oluşacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Daha sonra şöyle ipimi keseceğim. Dikebileceğim kadar ip bırakıyorum. İpimi iğneme takacağım. Şöyle arkadaşlar şuradan batıyoruz. Bakın şöyle aralardan. Şöyle şu şekilde diğer ipimin olduğu kısımdan çıkacağım. Burada amacım şu alt kısmı büzmek. Yani şöyle şu şekilde büzerek deniz kabuğu görüntüsü vermek amacım. Evet, bu şekilde. Diğerinde olduğu gibi. Evet, bunu da arkadaşlar şöyle şu şekilde büzdükten sonra şöyle katacağız. Göğüs kısmının üzerine yine aynı hizadan şöyle batarak boşluk kısımlardan çıkarak dikiyoruz. Şöyle vücudun arkadan mesela şuradan bir boşluk kısımdan çıkacağım. Tekrar içerisinden batarak, yani bu göğsün üzerine arkadaşlar bunu sabitleyeceğiz. Şöyle şuradan batacağım mesela. Şöyle arkadaşlar göğsün yan kısmından bir noktadan çıkıyorum.
Şöyle tekrar batıp karşıdan bir noktadan tekrar çıkacağım. En son diktikten sonra arkadaşlar şöyle daha önceki göğüs ilkini diktikten sonra şöyle arkada ben ipimi bırakmıştım. Bununla aynı hizadan çıkacağım. Şöyle tenin ipliğine batmadan, iplerimin üzerine batmadan çıkıyorum. Birbirine bağlayıp içe doğru çekeceğim. Evet, bu şekilde göğüs şeklinde bu şekilde kapattıktan sonra arkadaşlar deniz kızımızın vücudu bitmiş oldu. Şimdi burada arkadaşlar kafası için bir video çekmedim. Çünkü daha önceki ördüğüm Asya kız var biliyorsunuz. Hani öğrenenler bilir, örmeyenleri de şimdiden öğrenmiş olurlar. Asya kız tarifim var arkadaşlar. Asya kız tarifimde iki tane kafa tarifi var. Birisi boncuk gözlü, yani yüz şekillendirmeli, yüz hatlı yapılmış. Diğeri işleme gözlü olan kafa tarifim var. Deniz kızımızı da arkadaşlar isterseniz bakın bu şekilde işleme gözlü olan kafayı eğer isterseniz, şayet sizin isteğinize kalmış. İsterseniz de boncuk gözlü, yani kilitli göz taktığımız bu kafayı istediğiniz şekilde istediğinizi yapabilirsiniz. Asya kız tarifimde iki kafa tarifimde mevcut arkadaşlar. Deniz kızına daha önce gördüyseniz işleme saç yapanlar da var. İşleme saç içinde arkadaşlar videolarımda uygun olan saç tarifi Vilma bebek. Vilma bebeğin kafa tarifleri arkadaşlar, bu tariflerimin ikisine de işleme saç şekli uyar. Yani sayıları uyar. İşleme saç yapmak isterseniz, yani zincir çekiyoruz üzerine örüyoruz ya, o şekilde yapmak isterseniz de Vilma bebeğin örme saçından ya da daha önce örme saçla ilgili, yani tığ ile örerek saç yapımı ile ilgili videom var. Onlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Oynatma listesinden girip bakabilirsiniz. Deniz kızımızı bu şekilde İstediğiniz kafa şeklini yaparak kafayı da dikip sabitleyerek bu şekilde kullanabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Hepinizin eline sağlık.